Herkes tatlıları hızlı bir şekilde yemek istediğini biliyoruz. Sadece lezzetli olduğu için değil, ayrıca eğlenceli olduğu için de. Ama herkes böyle bir fırsat bulamıyor. Birisi yemek yemek için beklemek zorunda kalacak. Sen multido meydan okumasındasın. Şişede mavi bir şey var. Evet, bende de kahverengi var. Bende turuncu. Hemen denemek istiyorum. Ben en hızlıyım. Ben yavaşım. Bana her şey uyar, ortadayım. Yavaş olduğuma göre başlayacağım. Eminim güzel olacak. Ne kadar ferahlatıcı. Neler oluyor? Çok garip.
Look over there.
Ağzın kızardı. Ne kadar havalı. Aynen, şimdi ben de demek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Vay canına. Vay be, sarardı. Bu çok havalı. Bak, şimdi çok güneşliyim. Harika, şimdi sıra bende. Tabii ki leziz. Bu bir sihir. İşte ben. Tanışın. Yeni kıyafetim nasıl? Süper olmuş. Biliyorum.
Hello.
Şimdi hızım orta. Benimki maksimum. Ben yavaşım. Çok mutluyum. Ne kadar havalı. Nutella. Harika. Evet, ona bayılıyorum. Onu yemeye hazırım. Suyun açık kavanozu açmaya yardım edin. Yine de ben başlıyorum. Yavaş olduğuma göre ellerimle yemem gerekecek. Ne fark eder? Böyle daha güzel. Çok özensiz. Hem de kız.
Ew.
Bir planım var. Sadece tss. Parmaklarınla bu yağlı mayonezi yemeye ne dersin? Bence buna bayılacaksın. Ee, bu çok iğrenç. Be, bunu kim yaptı? Ben yapmadım, ben kıpırmamadım. Wendy olmalı. Hayır, ben de buradayım. Bana ne yapıyorsunuz böyle? Nutella nerede? Böyle bir şakayı yuttu. Şimdi Nutella açma sırası bende. Daha eğlenceli ve daha leziz hale getirelim. Biraz Skittles ve Nutella dönecek. Neye dönecek? Anlat. Ne kadar güzel. Biraz sabır, Nutella gökkuşağına dönüşecek. Vay be. Ben de isterdim. Ama o benim. Ne bekliyorum? Hepsini yemenin zamanı geldi. Bak ne kadar iştah açıcı ve parlak. Ve tadı müthiş.
Evet, seni çok kıskanıyorum. Ben de. E yani ama sanırım doydum. Şimdi Kate'in sırası. Evet, şimdi ben. Kaşık neden böyle büyük? Ne yapmalıyım? Hmm. Kaşık umurumda değil, böyle yiyelim. Belki de tüm elimi. Hadi Kate, sana inanıyorum. Ne kadar gürültülü ve özensizler, korkunç. İşte en hızlı yol. Ama yandan akıyor.
What the?
Umurumda değil. Çoğu zaten ağzında. Hey, çikolatanın içindesin. Her yerim mi? Berbat. Ama bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Çok güzeldi.
Hello.
Kaç lollipopum var bakın. Kafam gitti. Ne iştah açıcı.
Here we go.
Durun bakalım. Durun. Hız henüz belirlenmedi. Ben bu arada orta hızım.
What the?
Ne? Neden yavaşım? Ben de en hızlıyım. Flash gibi. Başlıyorum. Yaşasın. Bu çok güzel bir şey. Bu çok uzun sürecek. Uyuyacağım şimdi. Leziz. Kendisi de uyudu. Bu onu kandırmamızın için bir fırsat. Doğru, hadi çıkar şunu. Ay, kim var burada? Nereden? İşe yaradı. Bir saat gibi çalışıyor. Neredeyse korkudan ölüyordum. Şimdi sıra bende. Bu şekerleri nasıl çabuk yiyeceğimi buldum. Onları parçalayacağım. Ah! Sakin olun, her şey kontrol altında. Şunu çabuk yiyebilirim. Bunu nasıl yiyecek? Bilmiyorum. Anlamayacak ne var? Sadece bir tüple alacağım. Aynı lollipop tadı. Harika ama ne kadar hızlı. Bak masa boş. Harika ama ben eski usulle yiyeceğim. Yalayarak. Böyle daha eğlenceli. Mary, bunu görüyor musun? Ona söylemeliyiz.
What the?
Mandy dinle. Yüzün. Ne? Ne var? Kendin bak. Ne bu? Ne gördüm ben? Hoşuna gitmeyeceğini biliyordum. Flash kadar hızlıyım. Harika. Ortalama hız. E fena değil. Yavaş olmak istemiyorum. Bu sefer ne olacak? Duyuyor musunuz? Sosisler! Kokuya bayıldım. Ve çok leziz görünüyorlar. Onları yemek için acele et. İyi ki ilk benim. Çok acım. Onları biraz daha küçük yapalım. Korkunç görünüyor. Ne olmuş yani ama çok etki. Minik minikler şimdi. Böyle daha iyi. Nefis.
O zaman şimdi ben.
Goodbye.
Güle güle ekmek. Daha çok sosis istiyorum. Hem böyle yemek daha hızlı. Nasıl da güzel kokuyorlar. Afiyet olsun bana. Evet, erken seviniyorsun. Ey, bunu kim yaptı? Hiçbir şey göremiyorum. Her yerde hardal var. Sosisleri nerede? Korkunç ya. Yine de nefisler.
Oh.
Bu çok kötü bir şaka. Biliyorum. Ama şimdi benim sıram. En hızlısı tüm bu sosis sandviçleri içmek. Ne diyorsun sen? Sosis içilmez. Şimdi her şeyi göstereceğim. Bir dakika. Başarabileceğine inanmıyorum. Sanırım doydum. İşte dediğim gibi sosisli kokteyl tam önünüzde. Neden seviniyor? Üstümü mahvetti. Meşgulüm, yiyorum. Ve bir tane sosis. O ne için? Nasıl içmeliyim şunu? Bu bir sosis tüpü. Hmm, nasıl da güzel. Denemek ister misin Kate? Teşekkürler Wendy. Çok cömertsin. Bunu kafana dökmeyi çok isterim. Aa, neden ya?
Oh my God!
Ah sen. Üstüme sosisleri dökmezdin o zaman. Hmm. Ne kadar yedim acaba? Utanmıyor musun? Gel buraya. Hepsi senin suçun. Bekle. Mary de var. Yemek.
<laughs>
Orta hız bende. Ben yavaşım. Ben süper hızlıyım.
Hello.
Güzel şeyler nerede? Gerçekten nerede? Aa, iğne istemiyorum. Acıtıyor. Çek onları. Kate başla. Evet. Ama neden ben? Bu hiç adil değil. Ama ben birazcık. Hmm, galiba güzel. Çok iyi ya. Harika. O zaman boşuna korktuk. Daha fazla istiyorum. Daha mı? Belki hepsini istiyorsun. Çok iyi ya. Bu hiç hoş değildi. Hiçbir şey içemedim. Ha, ama en ıslanmayı başardın.
It's my turn.
Bu arada şimdi benim sıram. Evet. Hemşire Wendy burada. Vay canına. İşte bu. Kime iğne yapayım? Bana değil. Bana da yapma. Sanırım kimin iğneye ihtiyacı olduğunu biliyorum. Karnım istiyor galiba.
Lezzetli görünüyor. Ben de istiyorum ya. Evet, bitirdim. Süperdi ya. Aa, şimdi ben sonunda her şeyi içebilirim. Evet evet, yağmur olsun. Nasıl ama? Vay canına. Eğlenceli. Harikaydı değil mi? Bravo. Teşekkürler, sağ olun. Hızlıyım, harika. Ben de orta. Yavaş mıyım? Bu haksızlık ya. Hemen halledeceğim seni jöle gözüm. Ben de seni izliyorum göz. Seni yemek istiyorum. Ama ben başlayacağım. Ne oluyor? Şimşekler nereden geliyor? Kes şunu. Sadece şu göze ihtiyacım vardı. Onun yardımıyla düşünülmez şeyler yapabilirim. Örneğin göz kaldırabileceğim. Ve böylece yiyeceğim onu. Onu yemek çok istiyordum. Dikkat et, parçalar bana doğru uçuyor. Bana da. Üzgünüm, bir zaman geçti. Sevdiniz mi?
Hey!
Haydi şimdi sıra sizde.
Uh-huh.
Şimdi ben bu gözle nasıl başa çıkılacağını biliyorum. O kadar büyük olmadığın zaman daha hızlı yemek olur. Vay be, böyle büyük bir gözü yok ettin. Evet ya. Ben kimseyi öldürmedim. Sadece içeceğim şunu. Ne oluyor? Neden içemiyorum? Hey, bu plana göre değil. Ama bu çok komik. Katılıyorum. Canlı o. Git buradan. Şimdi ben o gözü yalayacağım, göreceksiniz. Wendy, burada bir şey var. Korkunç. Biriniz kurtarın beni lütfen. Yardım edin. Çıkamıyorum. Çok korkutucu. Bir canavara benziyor. Maymunlardaki gibi muzlar. Telefona benziyor. Alo. Bence çocuğa benziyor. Tatlış. Orta hız tamamdır.
Okay.
Yavaşım. Yavaş olmak istemiyorum. Ben en hızlısıyım. Tam istediğim gibi. Biliyor musunuz, ben başlıyorum. Şimdi size muz yemeği göstereceğim. Ama önce soymalıyım. Bazı hareketler kabuğu çıkarır. Şimdi muzları püre haline getirelim. Manyak gibi görünüyor.
Ve çok lezzetli bir muz püresi aldım. Çok güzel bu arada. Bak, hoşuna gidiyor gibi. Birkaç saniye sonra püre bitti. Berbat görünüyor. Ben bitirdim, doydum. Nihayet. Şimdi ben. Ne kadar güzel olduğuna bakın. Hey, ne yapıyorsun? Bana fırlattın. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla diyor ya. Nefis ya. Çok tatlı. Neyse, sıra bende. Bir tahtaya ihtiyacım var. Şimdi muzun temizlenmesi gerekiyor. Hangi taraftan açsam acaba? Dayanılmaz ya. Uyumak istedim. İşte bu tür el hareketleriyle kabuğu çıkarırız. Bitti mi? Yaşasın. Şimdi bıçak. Ve bu muzları çok küçük küçük parçalara ayırmak gerekiyor. Yani çok daha uygun olacak. Şimdi yiyebilirim. Büyük annene versene. Yıllardır burada oturuyoruz. Bazen tüm tatlıları hemen yemek istersin ama beklemek zorunda kalırsın. Ancak daha önce de gördüğünüz gibi bu çok komik durumlara yol açar. Özellikle Multi Do Challenge'da olduğunuz zaman.